Evet sevgili seyirciler, Mercek Altı'nın 3. bölümündeyiz. Programımızın 3. bölümünde Eğitim Sen Manisa Şube Başkanı Remzi Şirin ve Eğitim Sen KESK Merkez Yürütme Kurulu üyesi Ali Kılıç stüdyomuzda konuğumuz. Şimdi toplu sözleşme süreci böyle bayramdan hemen sonra bir 3 gün içerisinde yapıldı. Diğer sendikalara baktığımız zaman, mesela Eğitim Bir Sen'in açıklamalarına baktığımız zaman güllük gülistanlık. Yani herkes memnun gibi. Ama muhalefet sendikalarına baktığımız zaman, şimdi muhalefet sendikaları diyorum, Eğitim Bir Sen diyecek ki biz ne sendikası <laughs> diyecek. Ama Eğitim Bir Sen Sendikası sanki hükümet yanlı gibi bir tutum içerisinde söyleniyor muhalefet sendikaları tarafından. Biz de böyle telaffuz ediyoruz. İşte o muhalefet sendikalarının söylemine göre de bu toplu sözleşme süreci böyle birdenbire oluşuverdi, birdenbire karara bağlandı. Dolayısıyla bu sürecin şu andaki aşamasına Eğitim Sen'de, Türk Eğitim Sen'de karşı duruyor. Bugün saat 17'de Eğitim Sen önünde toplanılacak, Manolya'ya gelinecek, Manolya'dan da öğretmen evine doğru bir yürüyüş yapılacak. Manisa'nın dört bir kolundan bu yürüyüşler yapılacak. Batı bölgesi Manisa'da toplanacak, Karadeniz bölgesi Hopa'da toplanacak. Diğer illeri de nerelerde toplanacağını biraz sonra konuklarımızdan dinleyeceğiz. Hükümet protesto edilecek, hükümetin yaptığı icraatlar hükümetin yaptığı icraatları deşifre ediyoruz diyor Eğitim Sen Sendikası. Remzi Şirin hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Sayın Kılıç hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi ikinci kezdir, hatta üçüncü kezdir ağırlıyoruz.
Üçüncü kez, evet.
Üçüncü kezdir ağırlıyoruz. Biz önce sevgili seyirciler Sayın Remzi Şirin'den, Eğitim Sen Manisa Şube Başkanı Remzi Şirin'den bu toplu sözleşme sürecine niye karşısınız diye soralım ve dinleyelim.
Evet. Öncelikli olarak ETV ailesi bizi ağırladığı için teşekkür ederiz. Değerli izleyicileri KESK Manisa Şubeler Platformu adına saygıyla selamlıyoruz. Evet, bu talep üzerine, bizim isteğimiz üzerine şu anda kamu emekçileri adına, işçiler, emekçiler adına ülkede olumsuz şeyler yaşanıyor. Bu süreci biz kamu emekçileri yaşayarak görüyoruz. Bunu kamuoyuyla nasıl paylaşırız diye ülkenin dört bir yanından yola çıkarak, il il gezerek, forumlar yaparak bu yapılan olumsuzluğu, yapılan kirli anlaşmayı deşifre etmeyi düşünüyoruz. Yapılan anlaşmanın içeriğinde KESK MYK üyemiz Ali Kılıç bu süreci Ankara'da olduğu için iyi biliyor. Süreci O iyi değerlendireceğine eminim çünkü konunun uzmanı aynı zamanda TİS hukuk sekreterimiz. Şimdi öyle bir dönemden geçiyoruz ki hak ve özgürlüklerimizin, ekonomik, demokratik taleplerimizin kesinlikle budandığı, hak gasplarının yaşandığı bir olumsuz yaşıyoruz. Hiç şimdiye kadar AKP hükümetinin bu sürecinde 2002'den şu ana kadar 11 yıllık dönemde kamu emekçileri adına, emekçiler adına, çalışanlar adına artı bir puan kaydedildiğini yaşayarak gördük. Bunu sürekli yaptığımız eylem etkinliklerde kamuoyuyla sizlerle paylaştık. Bu olumsuzluklar inan ki hayatımızı o kadar olumsuz etkiliyor ki biz kamu emekçileri, çalışanlar, emekçiler ne yapacağımızı şaşırdık durumda. Artık kendi baskısından farklı olarak şimdi kendine bir yandaş sendika buldu. Bu sendikanın adı Memur Sen. Artık diğer iki sendikayı da, Kamu Sen'i de, KESK'i de dışlayarak bir oyun peşine düştü. Artık hükümetin AKP sendikası da diyebiliriz bunu, hükümetin fren görevini görüyor. Yaşanan bu olumsuz süreci TİS Hukuk Sekreterimiz, KESK TİS Hukuk Sekreterimiz Ali Kılıç eminim bu yaşadığı olumsuzlukları en iyi şekilde bu süreci bizimle paylaşacaktır.
Peki toplu sözleşme sürecinde sizin Eğitim Sen olarak, KESK olarak talepleriniz nelerdi? Bunu siz mi cevaplarsınız, Ali Bey mi cevaplar?
Süreç içerisinde ben de cevaplarım.
Sizin talepleriniz nelerdi? Hükümetin verdiği haklar neler? Bunları kim cevaplamak ister?
Şimdi bunu daha önce bir bildiriyle kamuoyuyla paylaşmıştık. Siz mi şey yaparsınız isterseniz?
Anlatırım ben olmazsa.
Buyurun, buyurun Ali Bey.
Tamam, olur, olur.
Evet. Ben de öncelikle ETV ailesine teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi bu üçüncü programımız. Manisa'ya ne zaman gelmişsek bizi misafir ettiniz, konuk ettiniz ve görüşlerimizi paylaşmamıza destek oldunuz.
Onur duyduk.
O anlamıyla teşekkür ediyorum. Yine bizi izleyen Manisa halkına, kamu emekçilerine başta olmak üzere hepsine selamlıyorum KESK adına. Evet, sorunuzu aldım şimdi ben. Tabii sadece KESK'in talepleri değil, kamu emekçilerinin talepleri bizim için önemli olan. Bu talepleri 3 aşağı 5 yukarı memur seninde, kamu seninde, KESK'in de talepleri aşağı yukarı genel talepleri ortaktır. <clears throat> Ancak buralarda farklar vardır, bir takım farklar vardır. O yüzden KESK'in de tabii farklı talepleri vardı.
Her konfederasyon kendi yaptığı araştırmaya göre, kendi üyeleri yaptığı incelemeye göre, görüşmeye göre bir takım talepler ortaya koymuştu. Biz bu sene çok %90 öne çıkarmayan bir taleple masaya gittik. İnsanca bir yaşam, güvenceli gelecek, eşitlik, özgürlük, demokrasi ve grevli toplu sözleşme için şiarıyla masaya gittik. Bu sene biz KESK olarak genel anlamda söylersek, genel talepler anlamda söylersek, yaptığımız araştırmalarda yoksulluk sınırının 1 milyon 1101 TL olduğunu, açlık sınırının <clears throat> 1101 TL olduğunu, yoksulluk sınırında 3481 TL olduğunu tespit ettik. Tabi bunu yaparken de Türkiye ekonomisini dikkate aldık, bütün verileri dikkate aldık ve sonuçta temel ücretin kamu çalışanlarının geçtiğimiz 5 yılda hatta 10 yılda %22 gibi bir kaybı uğradığını tespit ettik. Bu %22 kaybı en düşük memur temel ücret üzerine koyduğumuzda 2340 TL olduğunu tespit ettik ve masaya bu
2340 TL brüt mü?
2000 net en düşük devlet memuru maaşının
Net. Yani bir memurun cüzdanına girecek maaş 2340 TL olması gerekir diye istiyorsunuz.
en düşük bu temel ücret olarak söylüyoruz.
En düşük.
Çünkü temel ücretin üzerine koyulabilecek aile yardımı, giyecek yardımı, kira yardımı, yakacak yardımı falan hariç olarak ilk 4 kalemde ki bilir bunu bütün kamu çalışanları, ilk 4 kalem dediğimiz memur maaşlarının hesaplanmasında bordro hesabına giren ilk 4 maddedir temel ücret.
Peki şu an en düşük memur maaşı ne kadar efendim?
Bunun artırılmasını istedik. Şu an derken 2013 Haziran itibariyle <clears throat> en düşük memur maaşı ortalama maaş 1850 lira.
13, 2013. 1850 lira.
Ortalaması 1850 lira. Bunun üzerine %20 kaybımızı koyduğumuzda 2340 TL yapıyor. Biz bunu isteyerek gitmiştik. Tabi bunun yanında bütün iş kollarımızın talepleri ayrı ayrı sıralandı. Yine bunun üzerine kira yardımı, yakacak yardımı, çocuk yardımı, doğum yardımı, ölüm yardımı gibi bütün diğer sosyal haklarımızı da koyduğumuzda yani bir yaşanacak bir ücrete tekabül eden bir ücrete yakın bir ücreti yakalamış olacaktık. Ancak memur senin bildiğiniz gibi 6+6 talebiyle masaya oturdu. Bugün 2014 yılı birinci 6 ayda %6 zam istedi.
Ne demek bu 6 artı 6?
İkinci 6 ayda %6 zam istedi. Şu andaki ben size süreci anlatmak istiyorum aslında. Yani bir toplu sözleşme masası kuruldu. Bu masaya 3 konfederasyon çağrıldı biliyorsunuz. Memur Sen, Kamu Sen ve KESK konfederasyon çağrıldı. Ve karşı tarafa da hükümetin yer aldığı bir masa kuruldu ve burada bir müzakere, bir toplu sözleşme masası kuruldu. Bunun ilk günü biliyorsunuz 2 Ağustos Cuma günü başladı bu. İlk gün sadece açılış konuşmaları yapıldı ve bir program ortaya çıkartıldı. Bu program nedir? Yasa gereği bu toplu sözleşme 1 Ağustos'ta 31 Ağustos arasında yapması gereken bir toplu sözleşme. Yani bir aylık süreye yayılan bir toplu sözleşmeydi. Bir program biz hükümetle ve memur sendikaları, yani kamu emekçileri sendikaları tarafı olarak ortaklaşa yaptığımız programda 2, 3, 4, 5 Ağustos'ta 3 gün komisyonlar kuruldu, komisyonlar çalışıldı. 6 Ağustos Salı gününde hizmet kollarına ilişkin hükümetin teklifi dinlendi ve hükümetin ilk bize sunduğu teklif ortaya çıktı. O tekliften sonraki program devam edecekti. 13-14 Ağustos'ta hizmet kollarına ilişkin görüşmeler tamamlanacaktı. Daha sonra da 15-20 Ağustos arasındaki 5 günlük sürede de yine genele ilişkin ve hizmet kollarına ilişkin görüşmeler tamamlanıp 21 Ağustos gününe mutabakata varılmışsa imzalanacak, varılmamışsa o günkü toplu sözleşme tutanakları imzalanacaktı.
Peki ne oldu?
Peki ne oldu? Biz salı günü gittik, sabahtan akşama kadar, hatta saat 6'ya 7'ye kadar görüşmeler devam etti. Hükümet son dakikada açıkladı teklifini. 3+3 veya 100 TL artı 3+3 şeklinde açıkladı ikinci yıl için. Biliyorsunuz bu sene 2 yıllık yapıldı toplu sözleşmeler. 2014'te 15 yılını kapsayan 2 yıllık bir sözleşme yapıldı. Arkasından Memur Sen Başkanlığı'na çıkışta açıklamalar yapıldı. Bu 3+3 kabul edilemez. Bunu çok üstüne bastırarak söylemek istiyorum ki kayıtlarda da vardır, açıp inceleyebilirler. Özellikle memur sen üyelerine sesleniyorum burada. 3+3'ü bize dayatırsanız bu müzakere edilebilir, ancak bu bize alanları göstermektir demişti ilk gün. Biz de o gün çıkışta basın açıklaması yaptık ve bir eylem programı duyurduk. Yani bu her zaman bizim hükümetten beklediğimiz bir teklifti. Yani çok da iyi bir teklif beklemiyorduk. Çünkü hükümetin geçen sene tavrı da aynı şekilde biliyorsunuz. 4+4 ile bu işi bitirmişti. Bu sene de böyle teklif aldığında, yaptığında biz hayır, bu teklif kesinlikle müzakere edilemez. Bu bir kamu çalışanlarını açlığa, yoksulluğa sevk eden bir tekliftir. O yüzden biz hakkımızı aramak için, hükümet masaya baskı yapmak için bir eylem programı açıkladık. İşte bugün eylem programına başlatıyoruz ki onu revize etmiştik biz programdan sonra. Bugün de o masa belki ortadan kalktı ama bizim şu anda anlaşamadığımız, yetkili olduğumuz Kültür Sanat Sen Sendikası bugün itibariyle bu saatlerde başvurusunu yaptı hakem kuruluna. Kabul etmedi hükümetin teklifini ve bu şu saat itibariyle Ankara'daki kurulacak olan Yüksek Kamu Hakem Kurulu'na başvuru yaptı. Kabul etmiyoruz diye imzalamadı çünkü toplu sözleşmeyi. Tek sendikayız biz imzalamayan. O da yarın bir gün yine basına düşecektir. Oradan izleyeceğiz. Daha sonra İkinci gün, o gün bakan açıkladığı bir açıklama vardı. Biz komisyon kuracağız. Komisyon çalışacak. Eğer bir gelişme olursa size gece haber veririz demişti. Ki Arife günü biliyorsunuz saat 1'e kadar mesai saati vardı.